Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis bir çinekop sarı kanat ızgara tarifiyle geliyorum. Şimdi bu güzel bu güzelliğin, pamuk gibi balığın yapımına geçiyoruz. Balığı bakın yüksek ateşte kısa sürede pişireceğiz. Hemen iki üç dakikada pişecek ve lezzetli balık sizin olacak. Balığı sakın kurutmayın. Ateşi gösterin yeter. Çinekopumuzu, sarı kanatımızı temizliyoruz. Çinekop nasıl temizlenir? Evet, şuradan şöyle kesiyoruz. Şuradaki yerine kadar. Şöyle bakın solungaç kısmını açtık. Şöyle şuradan tuttuk. Burayı kopardık. Sonra böyle şu iç şuraya da alıyoruz ki şu yanlar gelmesin. Hı. Tuttuk. Sonra buradan bu şekilde. Sonra buradan bu şekilde iç organları zaten direkt geliyor. Sonra şu kırmızı yerini de şöyle bıçağımızla kazıyoruz. Burayı güzelce yıkıyoruz ve balığımız hazır, tertemiz bir şekilde. İşte bu kadar. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet, çinekop ızgaralarımız için şöyle çinekopun sırtına bakın, şurada çizgisi var. O çizgiden şöyle bir kesik atıyoruz. İyi, daha iyi pişsin diye her iki tarafa bunu atıyoruz. Şöyle iki tarafa da çizikler atıyoruz ki içi daha iyi pişsin diye. Şimdi bunu tuzlayıp mangal başına gidiyoruz. Balıklarımızı tuzladık. Izgaramıza dizdik ve ateşe koyduk. Balıklarımızı çok kurutmayacağız. Hemen kor olmuş mangalda yüksek ateşte pişiriyoruz. Kızarınca hemen diğer tarafını kızartıyoruz. Evet, bir tarafı pişti. Şimdi diğer tarafını çok hızlı bir şekilde pişiyor. E, kontrol ederek pişirin. Böyle bir iki dakikada hemen pişiyor bir tarafı. Ve şöyle alev olduğunda hemen alevi söndürüyoruz ve o şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Evet, balıklarımızın iki tarafı da güzelce pişti. Görüyorsunuz. Şimdi tabağa alıyoruz. Balıklarımız tabağa geldi. Harika bir tabak oldu. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.